Merhaba balık burçları. Bugün Kelt açılımı yapacağım. Bunun için on tane kart seçeceğim. Mevcut durumunuz, nedeni ya da engeli, bilinçaltı, özet, yakın geçmiş, yakın gelecek, kişiliğiniz, dışarıdan görüntünüz, umutlarınız, korkularınız ve muhtemel geleceğiniz. Evet. Şimdi ilk olarak mevcut durumunuz ya da ilk gerçekleşecek olanla başlıyoruz. Evet. Şimdi e, para kralı ilk kartımız oldu. E, şimdi kırk yaş üstünde e, üretken, pratik, sempatik, keyfine düşkün, e, dürüst, rahat e, bir insanı anlatır e, para kralı. Böyle biriyle e, bir e, iletişiminiz olabilir. Onun haricinde e, kıskançlık duygularınızın biraz yükseldiğini ya da e, yani böyle bir şey hissettiğinizi fark edebilirsiniz. Onun haricinde e, kendinizin ve başkalarının hani aşırıya kaçan isteklerini e, kontrol edin. Hani bu konuda e, hem kendinize hem de karşınızdaki kişiye e, hakim olun e, uyarısı yapan da bir karttır. Evet, şimdi e, bu e, kişiyle e, belki de bir e, başlangıç yapacaksınız, bir iş yapacaksınız birlikte. Hani o olabilir. E, burada bahsettiğim kişiyle. E, Joker kartı bir başlangıç demektir. Yani yeni bir şeye e, başlamak demektir. E, fakat bunu yaparken e, yani dikkatli olmanızı öğütler size. E, aslında hani risk düzeyi çok yüksek değildir. E, fakat yine de adım atmadan önce hani tüm e, detayları gözden geçirin. E, ondan sonra adımınızı atın uyarısı veren bir karttır. Dediğim gibi yani tehlike boyutu öyle çok ciddi değil. Fakat e, düşünüp ondan sonra adım atmakta fayda var e, diyen bir karttır. Ve bu başlangıcın da hani biraz acemice e, olabilir mesela. Hani biraz böyle çocuk adımlarıyla, böyle küçük küçük adımlarla e, ilerleyebilirsiniz. Ama sonucu e, güzel olacak. Hani onunla ilgili bir kartımız. Evet, bilinçaltı ya da geri planda olan konular. Şimdi e, kılıç yedilisi e, hani bir konuda yanılmış olmanın ya da bir kişiyle ilgili yanılmış olmanın kartıdır. Yani bir konu hakkında yanlış bildiğinizi, yanlış bilgilendirildiğinizi görebilirsiniz. Hani bunun sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Ya da yine işte bir kişiyi yine yanlış değerlendirdiğinizi, o kişiyle ilgili yanlış şeyler bildiğinizi görüp üzülebilirsiniz. Evet, özeti, açılımımızın özeti Para Kraliçesi çıkmış. Yine aynı özelliklerde işte üretken, pratik, sempatik, rahat, keyfine düşkün bir kadın. Bununla da yine bir iletişiminiz olabilir. Aynı zamanda Para Kraliçesi olmasını istediğiniz bir şeyle ilgili olarak sabretmeniz gerektiğinin bilincinde olduğunuzu da anlatır. Yani biliyorsunuz ki siz hani çok istediğiniz bir şey var ve bunu yapmak istiyorsunuz, yapacaksınız da. Fakat onun zamanı şimdi değil. Yani biraz beklemem, sabırla o günün gelmesini beklemem gerekiyor. Yani diyeceğiniz bir zamanınız olacak. Yakın geçmişte kupa ikilisi çıkmış. Ee, çok sevdiğiniz bir insanla güzel bir paylaşımınız olmuş. Hani bu çok sevdiğiniz, hani fikirlerinizin, zevklerinizin uyuştuğu bir arkadaşınız da olabilir. Ama hani duygusal olarak da bir altyapısı olan e, e, ya da işte gelecekte e, böyle bir potansiyeli olan bir kişi de olabilir. E, bununla güzel bir paylaşımınız, güzel bir e, zamanınız olmuş. Evet, yakın gelecekte Aşıklar kartı çıkmış. Bakın yakın gelecekte. Şimdi Aşıklar kartı her yönden tabii ki adından anlaşılabiliyor zaten. Her yönden işte birbiriyle uyumlu iki insanı e, ifade eder. Yani belki de büyük bir aşkı e, ifade eder. E, yani bir karar aşamasına e, gelme durumuyla da ilgilidir aslında. Hani seçimlerimizin sonuçlarının önemli olacağını e, söyler bize. Şimdi e, yani ilişkiden bağımsız olarak da e, önünüze bir e, seçenek gelebilir. E, burada mesela rutinde kalma e, ya da işte zahmetsiz olan, e, risksiz olan e, seçenek e, vardır önünüzde. Bir de Bunun tam tersi, rutinden çıkmanızı gerektiriyordur. İşte belki zahmetli geliyordur size, riskli geliyor olabilir. Fakat onu seçin diyor yani bu kartımız. Riskli olanı ya da işte size zahmetli gelen, hani o güvenli alanınızdan çıkmanızı gerektirecek olan seçeneği seçin. Çünkü sizin tahmin ettiğinizden çok daha güzel olacak. Hatta hani yani sizin hani ruhsal gelişmeniz açısından da faydalı olacak ve orada da bir şey öğreneceksiniz diyor. Yani seçimlerimiz hani önemli. Buna dikkat etmek gerekiyor. Hani rahatımı düşüneyim şeklinde ya da işte hani hiç risk almayayım gibi bir bakış açısı hani size kaybettirmeyecek. Ama diğer taraf, diğer tarafı seçerseniz kazanacaksınız yani. Hani öyle bir e, konudan bahsediyor. Evet, şimdi buradaki kartlarımızın da hani anlamlarının e, sırasıyla gerçekleşeceğini varsayıyoruz. Fakat burası sizin karakterinizle de ilgili kısım. Evet, güç kartı çıkmış. Şimdi e, güç kartı e, kendimizi e, hani huzurlu ve rahat hissetmemizden kaynaklı olarak güçlü hissetmemiz durumudur. Yani bir konuyla ilgili olarak ben üzerime düşeni yaptım. Hani nasıl davranılması gerekiyorsa o şekilde davrandım. Benim içim rahat. Hani bunun gücü olacak içinizde. Onun haricinde hayvanlarla olan iletişimi de e, anlatır bize. E, mesela onları besleyebilirsiniz, onlarla güzel vakit geçirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. E, ya da onlara olan e, hani sevginizin yükseldiğini görebilirsiniz. Hani böyle bir zamanınız da olabilir. Kişiliğiniz de demek ki hani kendinizi güçlü hisseden, ama bu güç işte hani doğru davrandığını hani ve doğru davranmaya çalışan, hani sürekli e, yani kendini düşünmeyip e, doğru davranış nedir? Hani bunun üzerinde daha çok e, kafa yoran bir e, kişisiniz demek ki. Evet, şimdi bu dışarıdan nasıl görünüyorsunuz? E, onunla ilgili ve buradaki konudan sonra e, bir girişiminiz olacak. Yeni bir girişime başlayacağız. Bakın burada da çıktı. Burada da çıktı. Yeni bir girişim başlatacağız ve hızlıca ilerleyecek. Yani bunun hızına siz de şaşırabilirsiniz. Yani hani birdenbire büyüyecek bu ve sonuçlarından son derece memnun kalacağınız bir girişim olacak. <clears throat> Şimdi dışarıdan görüntünüz de demek ki hani siz hareketli, girişimci bir insansınız. Demek ki hayatın içinde olan hani hani sosyal konularda e, faaliyet gösteren bir insan olarak, yani aktif bir insan olarak e, görülüyor olabilirsiniz. Evet, şimdi umutlarımız, korkularımız. Azize kartı. Şimdi koruyucu üç kartımızdan bir tanesi Azize kartı. Ne demektir koruyucu kart? İşte e, şanslı bir dönem demektir. Yani e, bütün işlerimizin kolaylıkla ilerlediği, e, görünmez bir elin bize yardım ettiği hissine kapılmak gibi güzel, şanslı bir dönemimiz olacak. Onun haricinde ulaşılmayan bir kadını da temsil eder Azize. Yani bu çeşitli sebeplerden dolayı olabilir. Ee, yani e, mesela umutlar ve korkular kısmında çıktığı için hani bu kadın sizin işte e, umutlarınızın da korkularınızın da hani odak noktası e, olabilir. Ee, onun haricinde yine Azize kartı e, böyle ruha iyi gelen, e, hani sizin enerjinizi yükselten, e, hani bir kadındır da aynı zamanda Azize e, diye bahsettiğimiz e, bu kadın. E, dediğim gibi yani hem ulaşılamayan hem de e, hani şifacı olarak da ifade edilir aslında Azize e, kartı. Yani böyle bir kadın, e, onunla da bir iletişiminiz yine olabilir. Evet, şimdi son kartı açmadan önce benim size sormam gerekiyor aslında. O kartı görmek istiyor musunuz diye. Eğer görmek istemezseniz o kart açılmaz. Ama burada tabii öyle bir şey yapamayacağız. Ben o kartı açacağım. Ee, ama eğer siz o kartı görmek istemezseniz, e, çünkü muhtemel geleceğinizdir ve görmek istemeyebilirsiniz. E, videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet. Değnek onlusu çıkmış. Şimdi değnek onlusu, bakın yapılması gereken bir sürü işi olan, daha doğrusu burada işte değneklerin hepsini toparlamış ve yürümekte zorluk çekiyor. Yani bir sürü yapmanız gereken iş olduğunu ve bunların size çok ağır geldiğini düşüneceğiniz bir döneminiz olabilir. Ama bu kart diyor ki yani kendinize boş boşuna sıkıntı yapmayın. Çünkü bu işlerin hepsini birden halletmek zorunda değilsiniz.
Eğer e, hani size zor geliyorsa bu işlerin hepsini birden yapmak, bazılarını erteleyebilirsiniz, bazılarını devredebilirsiniz başka kişilere. Hani burada her şeyi bir arada yapmaya e, çalışmayın. Hani her şeyi siz yapmaya çalışmayın. Hani uyarısı içeren bir karttır bu. Evet, şimdi açılımımızın sonunda maalesef bir tane kılıç, bir tane daha daha doğrusu kılıç çıkmış. Kılıç onlusu. Şimdi e, kılıç onlusu, evet, bir şeye üzüleceğimizin e, bir e, habercisi maalesef. Fakat bu kartın iyi bir yönü var ki o konuyla ilgili olarak üzüleceğiniz son şey olacak. Artık ondan sonra o konuyla ilgili hep iyi gelişmeler olacak. Hep sizi e, hani mutlu eden e, gelişmeler olacak. Hani dediğim gibi e, artık üzüntünün sonu diyebiliriz yani o konuyla ilgili olarak. Evet, büyük arkanaların sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört tane büyük arkana çıkmış. Evet, açılımınızın hani çok azı diyemeyiz. Yine de yarıya yakın kısmı büyük arkana olduğu için hani buradaki e, anlamların etki düzeylerini yine de hissedebilirsiniz. Yarıdan daha fazla olsaydı çok daha fazla hissedilebilirdi. Evet, bu kadardı. İyi günler diliyorum.